Merhabalar, Windows Mobile işletim sistemli Samsung i yedi yüz seksen modelinde Navking Route altmış altı navigasyon yazılımının nasıl çalıştığına hep birlikte bakacağız. Öncelikle aktivasyonun nasıl olacağına bakıldığında çok rahat bir şekilde aktivasyonu yapabileceğimizi görüyoruz. Sol alttaki ana sayfa ikonuna tıkladığımızda ekstra ve haritalara gelindiğinde Türkiye haritasının üzerinde sol altta opsiyonlar menüsü açılıyor ve sağ üstte aktivasyon yer alıyor. Bastığımızda buradaki siteden aktivasyon kodumuzu alarak daha sonrasında cihazımızda aktivasyon kodumuzu doldurup okeylediğimiz takdirde gördüğünüz gibi çok kısa bir zaman içerisinde aktivasyonumuz tamamlanmış oluyor. Adres aramada yine farklılıklar mevcut. Yine sol alt tarafta menüye gelip navigasyon yap dediğimizde konum ve akabinde adresin tamamını yazmaya gerek kalmadan sadece ilk birkaç harfini yazarak da adres bulabiliyoruz. Bu çok önemli bir özellik. İstanbul'da Halit Ziya Türkkan Sokağa gitmek isteyen biri Ist Hal Zi Tür yazdığında dahi karşısına sonuçlar çıkacaktır. Ki gördüğünüz gibi bir iki saniye içerisinde Halit Ziya Türkkan Sokak karşımıza çıktı. Yine sağ alttaki okeylemeye bastığımızda daha önceki navigasyonunu durdurup şu anki navigasyonumuzu hesaplatarak işlemimize başlayabiliyoruz. Navigasyon başladıktan sonra da hem sesli hem görsel yönlendirmelerle mor rota üzerinde gideceğimizi ve yeşille belirtilerek ilk dönüş noktamızı çok açık ve net bir şekilde görebiliyoruz. Sağımızda ve solumuzda giderken de hangi bilindik yerler, P O I'ler mevcut onları da görmek mümkün. Restoran, otel, hastane gibi binlerce P O I noktasında rahatlıkla bulabilirim. Bunun için yine sol alttaki ana menü ikonuma tıklayıp ara dedikten sonra bilindik yerler, P O I'ler kategorisi altına giriyorum ve burada örneğin atraksiyonu seçtiğimde imleç pozisyonu dedikten sonra tüm atraksiyon noktaları, müzeler karşıma çıkmış oluyor. Örneğin Dolmabahçe Sarayı'na gitmek istiyorsam üzerine gelip sağ alttaki OK'ye tıkladığım zaman harita üzerinde nerede olduğunu ilk olarak görüyorum. Ve hemen akabinde yine sol alttaki menü ikonuna tıklayıp navigasyona git dediğimde navigasyonum başlıyor. Sürekli olarak gittiğimiz yerleri sık kullanılanlar altına kayıt etmemiz mümkün. Bunun için sol alt taraftaki ana menü ikonuna tıklayıp ara dedikten sonra örneğin herhangi bir adres bulalım. Konum dediğimizde İstanbul Güngören'de Cengaver Sokağı arayacağımız zaman yine birkaç harfini yazarak Ist, Ceng, Gün yazdığımızda Birkaç saniye içerisinde Cengaver Sokak çıktı. Sol alt taraftaki seçenekler kutucuğuna tıkladığımızda kaydet bölümü çıkıyor ve kaydet dediğimizde ne olarak kaydedeceğimizi seçiyoruz. Biz favori olarak kaydet dedik ve müşteri yazarak sık kullanılan ismini oluşturmuş oluyoruz. Bundan sonraki aynı noktaya gideceğimiz zaman tekrar tekrar adresi yazmaya gerek kalmayacak. Örneğin iş yeri adresimi kayıt etmek istediğimde bunun için ana menüde yine aynı şekilde ara dedikten sonra sık kullanılanlar kategorisine giriyorum. İş yeri seçiminden sonra iş yerimin adresini yazıyorum ki bunun için yine tam adresi yazmaya gerek kalmadan örneğin İstanbul Halit Ziya Türkkan Sokağı yazmak istiyorsak eğer Havzi Tür yazdığımızda sonuç karşımıza birkaç saniye içerisinde çıktı ve okeylediğimiz an işlem başarıyla kaydedilmiş oluyor. Ev adresimizi de aynı şekilde kayıt etmemiz mümkün. Route altmış altı navigasyon yazılımında simülasyon yapmam mümkün. Bunun için ana menüde rotalara giriyorum. Rotaların içinde yeni rota planla dediğimde ilk önce rotamızın ismini yazmamız gerekiyor. Örneğin gezi rotamızın ismi olsun. Şimdi gidiş noktamı tanımlıyorum. İstanbul'da Halit Ziya Türkkan Sokak benim başlangıç noktam. İlk birkaç harfini yazdım. Yine sonuç karşımıza çıktı. Şimdi yine onay tuşuna bastığımda varış noktamı hesaplamam gerekiyor. Varış noktamı konumdan yine örneğin İstanbul'da Darülaceze Caddesi, ilk birkaç harfini yazdım. Onayladığımda Darülaceze Caddesi'ni buluyorum ve şu anda başlangıç bitiş noktalarım mevcut. Sol alt seçeneklere bastığımda rotayı simüle et diyorum ve rota simülasyonumuz bundan sonra hemen başlıyor. Rota simülasyonumuza baktığımızda birebir gerçeğiyle aynıdır. Mor renkle gözüken bizim rotamız, yeşil ilk dönüş noktamız ve sağda solda bütün P O I'ları görerek hem sesli hem görsel bir şekilde varış noktamıza doğru rahatlıkla gidebiliyoruz. Navigasyonumuza ekstra dijital içerik satın alabiliyoruz. Bunun için yapmamız gereken ana menüde ekstralara gelerek burada örneğin renk şemalarına girelim. Route altmış altı mağazasına bağlanıyorum. Her zaman sor benim bağlanma şeklim. İnternet aracılığıyla bağlanmak istiyorum. Burada tabi internet aracılığıyla bağlanmak demek kablosuz bağlantı yapmak demek. Cihazınızı öncelikle orada kablosuz ağa bağlantı yapmanız gerekiyor. Sorulan sorulara cevabımı verdikten sonra tabi her zaman sor ve internet benim seçim şeklim. Şu an yükleme işlemi başlamış durumda. Yükleme işlemi tamamlandı. Evet, şu anda geri çıktığım zaman cihazımın içerisinde Amerika'yı indirmiş olduğum renk düzenini gördüm ve Amerika'yı kullan dediğim zaman şu anda geçerli renk şeması Amerika oldu. Navigasyon bilgilerimizi arkadaşlarımızla paylaşmamız mümkün. Bu gönderim işlemi için örneğin ana menüde ara seçeneğinin altında herhangi bir P O I göndermesini yapalım. Medical'i seçip okeylediğimizde imleç pozisyonu etrafında şu anda tüm hastane, eczane, veteriner, bütün medikal yerler karşıma çıktı. Ben aşağı doğru inip örneğin Tokaloğlu eczanesini göndermek istiyorum. Seçenekler deyip gönder dediğimde şu anda dört farklı şekilde bu bilgiyi arkadaşıma göndermem mümkün. Bunların birini seçip telefon rehberime gelip gönderme işlemini yapabiliyorum. Eğitimimize katıldığınız için teşekkür ederiz.